Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün başlangıç motoru için seçeceğimiz iki tane seçenek var. Üç motor var ama sahipleriyle bir konuşma yapacağız. Neden R S iki yüz veya neden, bu arada R S iki yüz benim. Neden Revival?
Ben bekliyorum.
Melikşah kardeşimiz var.
Merhaba.
Revival ellisi ile mavi renkli. Çok kirli. Hayatında hiç yıkanmamış leş bir motosiklet.
İnşallah param olursa yıkayacağım.
Böyle modifikasyonlar yapmış arkadaş kendisi. Bir de buna ne takmıştın sen? Bambu kayış mı?
Bambu. <laughs> Bando.
Ne? Bando kayış takmış kendisi.
Bando kayıp.
Burada da stok bir Revival ellimiz var. Bu da Özcan kardeşimiz. Ee, ismi Çilek. Biraz eşcinsel isimler kullanıyor kendisi.
Ama stok değil.
Evet, burada bir telefon tutacağı yapmış kendisi.
El yapımı. Tabii aksesuarlarımıza para harcamıyoruz.
Gösterelim aksesuar olarak. Bu fiyatını artı iki bin lira ekliyor zaten. Bu da benim motosikletim R S iki yüz iki bin on yedi model. Herhangi bir modifikasyon yok. Yani bir camını değiştirdim, o kadar. Hadi. Evet. Şimdi Melikşah kardeşimizin motosikletiyle başlıyoruz. Revival ellisiyle. Sen bunu ne zaman aldın? Ne kadar aldın? Deneyimlerini bizle paylaş bakalım önce.
Ben bunu Ağustos ayı gibi aldım. Ağustos ayında aldığımda altı bin beş yüz liraydı. Ben aldıktan yaklaşık bir ay sonra kadar bin lira arttı. Özcan aldık ondan sonra işte. Ona da yedi bin iki yüz civarını aldık.
Hı hı.
Ee, tabii.
Ama zamlı hali daha fazlaydı değil mi?
Ya şimdiki fiyatları zaten on bin lira bandında.
Zamsız aldık gene. Aynen, sıfırları on bin lira civarına.
Yani ben çok uyguna getirdim. Taksitli almıştım zaten. dokuz taksit aldım. Hala taksitlerini ödüyorum. <laughs>
Yani deneyimlerini anlat, memnun musun mesela şu ana kadar? Herhangi ka-, ne kadardır oldu, ne kadardır kullanıyorsun aktif olarak?
Ya şöyle aktif olarak bakarsak bir dört ay kadar kullandım. dört beş ay kadar kullandım.
Hı hı.
Ya ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası. YouTube'da videolarını izlediğimde ya oraya götürmez, buraya götürmez, o yokuş çıkmaz diyordu. Ama işte kullandıkça gördüm ki her yere götürüyor. Ben Ankara'nın her yerini gezdim bununla. Gölbaşı'na da gittim. Az yakıyor. Hani çok kaçmasa da her yere gidiyor. Benim için biçilmiş kaftan oldu. Hızla ilgili bir merakım yoktu zaten hiçbir zaman.
Hı hı. Hı hı.
Alırken de söylemiştim bunu. altmış yetmiş basıyor. <laughs> Yani elim ayağım oldu diyebilirim.
Yani memnunsun şu ana kadar, herhangi bir olumsuz deneyimin yok.
Kesinlikle, kesinlikle memnunum. altı ay öncesine dönsek tekrar alırdım bunu.
En, en son kaç hızı gördün? Kaç basıyor? Kaç basıyor?
sekseni devirdim en son. Yani şey, Gölbaşı yokuştan inerken seksenin altını ya doksanı vurmuşumdur orada.
sekseni gördün yani. Peki normal yolda en fazla kaç yapıyor yokuş aşağı olmadan?
Çok hızlıydım. Artçım da vardı. Normal yolda da altmış beş yetmiş hızla gidiyor ama ben bando koyuş ilave ettim.
Hı hı.
Onunla birlikte daha hızlı dönmesini sağlıyor şeyin, makinenin.
O bando kayış ne işe yaradı? Tavsiye eder misin insanlara? Hı hı.
İşte tekniğini pek çok bilmem ama e, kesinlikle ön-, kesinlikle öneririm.
Yani öneriyor musun? Alanlar fark ediyor yani.
Yokuşlarda ben yirmi beş ile yirmi ile çıkardım. Şimdi otuz beş kırklarla çıkıyorum. Hani çok büyük rakamlar değil ama bu ivmelenmesini, torkunu çok etkiliyor bando kayış.
Bunlar da şey diyorlar, kronik kayış kopuyormuş.
Kayış kopartma problemi varmış ama üç bin kilometrede zaten kayış çok pahalı bir şey değil.
Hı hı.
Ben aldığımda da bilerek aldım bunu.
Hı hı.
Ben bando kayış, orijinal bando kayış aldım altmış lira. Bunun daha uygun fiyatları da var. otuz kırk liraya alabiliyorsunuz.
Hı hı.
üç bin kilometrede, dört bin kilometrede bir kopuyor.
Peki bu kayış koptuktan sonra motora herhangi bir zararı oluyor mu?
Yo, yolda kalırsınız. Ondan sonra yeni kayış takarsınız. Ya bunu öğrendikten sonra kendi başınıza da halle-, halledebileceğiniz bir olay.
Hı hı. Hmm.
Yani birkaç vidası var. Ben ustaya yaptırdım ama kendim de yapabilirmişim.
Hı hı.
İzlerken onu söyledim yani.
Bir de bunda şey diyorlar, C C yükseltme muhabbeti varmış.
Ya ben önermem. Çünkü bu motor elli C C'ye göre yapılmış. Başlarda çok düşünmüştüm bunu. Ama, e, elli C C'lik bir motor. Buna göre yapılmış.
Hı hı.
Yani motoru değiştirseniz bile diğer aksamlar hala aynı kalmaya devam ediyor.
Hı hı.
O yüzden orijinalini bozmadan böyle kullanmak daha sağlıklı her zaman için. Yani kimseye de elli C C, seksen C C yapmasını tavsiye etmem.
Diyorsun. Hı.
Revivalcilerden duyduğum kadarıyla ilerleyen süreçte kısa vadede tamam bir getiri sağlıyor ama uzun vadede götürdükleri daha fazla olur.
Hı hı. Diyorsun.
Evet.
Evet. Sen birazcık daha düşün o zaman. Bir de Özcan kardeşimle konuşalım biraz. Burada da farklı bir Revival kullanıcısı var.
Çiçeği burnunda.
Aynen. Bu da ne zaman aldın bunu sen?
Yeni. Ee, iki bin yirmi Eylül.
Eylül. Yani kaç ay oldu ortalama?
Eylül aynen. Yani oldu dört ay falan.
dört ay. dört aydır ne kadar, ne aktiflikle kullanıyorsun?
üç dört ay.
Kaç kilometresin şu an?
Şu an beş yüz kırk üç bir ay kullandım.
Az kullandın yani.
Kullandım kullanmadım. Aynen.
Hı hı. E, sen bahset tecrübelerinden, memnun musun? Şu ana kadar garantisine ne oldu?
Garantisinden değilim. İptal etmediğime pişmanım.
Heh. Yaklaş biraz mikrofona da sesin düzgün çıksın.
Yaklaşayım.
Heh.
Şu an güzel çıkar zaten.
Heh.
Tahminimce. Yani şu, bu cihazda kendinizin yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani ne bileyim, şu kırılsın. Çok rahatlıkla kendinizi değiştirebilirsiniz.
Yaklaş. Gel birazcık yakın çekim alalım.
Ön çamurluk.
Ön çamurluk bu çok titriyor arkadaşlar.
Ya kırılabilir.
Yani inanılmaz.
Problem değil. Kendinizi değiştirebilirsiniz.
Evet.
Kolay yani.
Hı hı.
Ya bu motorda kendi yapamayacağınız bir şey yok yani.
Ondan ne demek o ya? Kendi yapamayacağın.
Ya çok kolay. Basit bir şema üstüne.
İşçiliği basit. Yani ustaya gitmeye gerek yok diyor.
Aynen. <laughs> Aynen. Boşa para vermeyin.
Kendisi serviste rodaj bakımını yaptırdı. Ne kadar verdin?
seksen lira.
seksen lira yağ değişimi için bir ücret.
Aynen.
Yani hiçbir şey aslında, ucuz, çok ucuz.
Aküm, aküm fabrika çıkışlı hatalı çıktı.
Evet.
Garanti kapsamına girmedi.
Garantide şöyle bir sıkıntı olmuş. Yani fabrika çıkışlı beş yüz kilometrede makine beş yüz kilometrede aküsü bozuluyor ve garanti karşılamıyor. Bence büyük bir sıkıntı. Birazcık da Mondial'le mi alakalı, Ankara'daki servisiyle mi alakalı bilmiyorum ama bence hoş değil yani.
Ama garantiyi düşünmeyin yani, iptal edin, her şeyini kendiniz yapın.
Başka?
Ama ilk bakımını yaptırın yani.
İlk bakımı ustada yaptırın diyor arkadaş.
Yani önemli. Yani bir fabrika çıkışlı motorda bir sıkıntı olur falan.
Hiçbirine bakmıyorlar serviste bu ara. S- sıkıntı varsa da bakmıyorlar. Doğru mu Melikşah Hocam? Siz de siz de aynı servise gittiniz, doğru mu?
Ben aynı servise gitmedim. Ben başka bir yerden almıştım.
Hı hı.
Ben daha fazla para verdim.
Sen ne kadar verdin bakımına?
yüz yetmiş beş lira verdim ben. Ama şey, e, limitörler, limitörleri oluyor bunların.
yüz yetmiş beş lira. He, sen nereye gittin lan?
Ben <clears throat> Ulus'a yaptım.
Ulus'a gitti o.
Limitörü ama kendim iptal ettim. Ben onlara yaptırmadım.
He. Sen Ulus'tan aldın, sen nereden aldın?
Hay, Hayta'dan.
Yiba Çarşısı'nın oradan mı aldıydın sen?
Aynen. Oradaki siteden.
Macunköy'den. Ben Macunköy'den aldım.
Macunköy. Ne, ne motordu orada?
Hayta motor.
Hayta motordan aldın.
Hayta motor.
Evet.
yüz yetmiş beş liraya bakım yaptırdı arkadaşımız.
Ama şöyle garip bir şey daha var.
Evet, yaklaş.
Arkadaşın limitörünü kendimiz iptal edersek garanti dışı kalmayacağını söylediler.
Evet. Tabii.
Söylemişler.
Bana başlarda öyle söylemişlerdi.
Bana biz de iptal etsek, sen de iptal etsen garanti dışı dediler limitör iptal olunca.
Evet.
Dediler ki biz bir beyin getirdik yüz lira. Takarsak garanti dışı da kalmaz. Öyle dediler ama ben şey yapmadım. Kendim söktüm attım. Zaten aküyü değiştirmeyince soğudum.
Hı hı.
Artık bir şeyi önemli, önemsemedim yani.
Evet. Sen Hayta Motors'tan almıştın değil mi?
Hayta motordan aldım.
Evet. Sen yüz yetmiş beş lira verdin. Bakımda ne yaptılar ilk bakımında?
Yağını değiştirdiler.
Hı hı.
Cıvatalarını kontrol ettiler. İşte vidalarını.
Hı hı.
Onun dışında başka da bir şey yapmadılar herhalde ya. Yani içim acıdı verdikten sonra da bana başta söyledikleri şey e, limitörü kendileri iptal ettiğinde garantinin bitmeyeceğiydi.
Hı hı.
Ama ben bunu sonradan öğrendim garantinin bittiğini.
Hı hı. Hı hı.
Yani başka bir servisten öğrendim.
Hı hı.
Aslında Hayta Motor'a gidip hak iddia edebilirim ama bilmiyorum. Yani gitmedim daha henüz hiç.
Hı hı.
Ya zaten bunlarda çok bir şey yok. Özcan'ın dediği gibi bir şey kırılıyor. Parçaları çok ucuz ve ganimet, her yerde bulabiliyorsunuz parçalarını.
Evet, yani merak edenler için öyle bir parça sıkıntımız olmuyor.
Yani garantilik bir işiniz olmuyor. Zaten garanti hiçbir şey karşılamıyor. Garantilik bir olayı yok. Çok basit bir sistem. Çok basit bir mekanizma.
Evet.
Ee, elli lira şey işine aldı. Elektrik işçiliğini aldı. Yağ koydu. Dandik bir yağ koymuştu. Şimdi kötülemek istemiyorum ama. Ya götürüyor.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yaratmadı yani. Yağ da yaratmadı.
Senin akünde sıkıntı olmadı değil mi?
İşçilik de yaratmadı. Hayır, hiçbir sıkıntı olmadı.
O demek ki birazcık şans işi.
Evet.
Son.
O zaman motosikletin artıları ve eksilerini konuşalım biraz da. Sana göre önce negatiften başlayalım. Ee, eksi olarak gördüğün neler var? Biraz yaklaş.
Kar karbüratörlü olması. Çok en büyük eksisi bence. Yani motoru al
Dur bekle. Şu senin sesini keser. Evet.
motoru almamanız için tek neden karbüratörlü olması.
Bazen saçmalayabiliyor.
Nasıl sıkıntı?
Yani ne bileyim bir ışıkta durduğunda istop ediyor.
Nasıl sıkıntı çıkartıyor?
Bir bazı arkadaşlar e, biraz aracı şey kullandıktan sonra motor böyle on on beş kilometre falan kendi kendine istop ediyor. Bir daha çalışmıyor. Zor dinlendirmeniz lazım diyorlarmış. Benim başıma geldi ama kötü bir yerden yakıt aldığımda başıma geldi. Filtreyi değiştirdim. Yakıtı temizledim. Böyle bir sorun bir daha başıma gelmedi yani.
Evet arkadaşlar, bu da önemli bir durum. Yani yakıtlarınızı mutlaka bildiğiniz yerden alın. Çok zorunda kalmadıkça bence farklı yerlerden almayın.
Aynen.
Aynı sıkıntı benim motosikletimde de olmuştu. Yani depo boşalana kadar maalesef sıkıntı, o gaz kesme olayı falan yaşamıştım ben de. Başka eksi olarak ekleyeceğim bir şey var mı?
Başka eksisi yani dediğimiz gibi servis, servis eksisi var. Garanti ama motorun başka bir eksisi yok. Aynen, gidişi normal tüm elli C C'ler gibi, yani pek bir şey beklemeyeceksiniz elli C C sonuçta.
Yani bunun bir de muadilleri var. Şimdi diğer elli C C'ler var.
Yani evet.
Yani neden bunu tercih ettin?
Ee, duruşu daha retro bir tarzı var.
Şöyle bir yandan al, bir de yandan nasıl duruyormuş bakalım. Retro.
Özellikle de kırmızısı.
Bunu bir de, e, şey Vespa'ya benzetiyorlar sanırsam.
Aynen, Vespa'ya benzetiyorlar. Vespa'nın da.
Ondan dolayı tercih edilen bir motosiklet.
Evet.
Ee, başka artısı olarak ne ekleyebilirsin?
Başka zaten çoğu elli C C dikkatinizi çektiyse çoğu motorudur, egzoz korumasıdır. Hepsinin aynı zaten.
Hı hı. Hemen hemen elli C C'lerde aynı ama aralarındaki fiyat da çok farklı değil.
Çoğunluğunun için aynı.
Yani ortalama bin lira civarında en fazla bir makas aralığı var.
Evet. Aynen.
E, lastiklerinden memnun musun?
Değilim.
Lastikler.
Lastikleri kötü. En ufak bir su olduğunda direkt gidiyorsunuz yani. Buz pisti gibi kayıyor. Lastik şimdi
Lastik fiyatları nasıl peki? Alan arkadaşlar değiştirmek istese ortalama ne kadar bir lastik?
yani dört yüz lira, üç yüz lira o bantta, çok pahalı bir şey değil.
Yani çok pahalı bir şey değil. Bence değiştirin. Ben de öyle tavsiye ederim.
Ama yani bir lastik değişecek, değiştirecek kadar kullanacak mısınız? O size kalmış bir şey.
Ha, mesela arkadaş başlangıç için parası olmadığı için, fakir olduğu için bunu aldı. Mesela ben bunu aldım. Zenginim çünkü. Anladın mı? Neyse, Melikşah kardeşime geçelim. Senin artı ve eksi olarak eklemek istediğin neler var?
Ya ben Özcan'ın dediklerinden ziyade motora daha pozitivist yaklaşıyorum. Ben de e, Özcan'ın bahsettiği sorunlar yaşanmadı. Yaşandıysa da belki bir kere iki kere yaşanmıştır.
Şimdi bu arkadaş birazcık keko ruhlu bir arkadaş. Keko, Apache. Yani bununla bile teker yapayım, şurada yok işte lastik yakayım havalarına giren. O yüzden, e, çok pozitif bakmasını bekleyemiyorum açıkçası. Bu arkadaş da yani şu an motosiklet, işte hayalindeki motosiklet ne diye sorsan gidecek P C X diyecek bir arkadaş. <laughs> O yüzden yani bunu da göz önünde bulundurun. Yani eğer bu arkadaş gibiyseniz ya yeter bana, ayağım yerden kessin, rahat olsun falan. Yani bence biçilmiş kaftan gayet güzel başlangıç. Ya ama hı.
Şöyle bir şey var bir de. Ya ben, siz de biliyorsunuz bu motorun rodajını mükemmel yaptım. Yani Özcan rodajı nasıl yaptı?
Hı hı. Ben yaptım ilk. İlk ben eve götürdüm.
<laughs> Rodajı nasıl yaptı bilmiyorum ama gerçekten belki Revival kullanıcılar arasında en sabırla Böyle üzerine titreyerek rodaj yapan kişi ben olabilirim.
<laughs> Ya çoğu, çoğu arkadaşlar rodajın ne olduğunu bile bilmiyorlar. Benim yani arkadaşım vardı mesela. Ona da selam olsun. Rodaj ne diye bana sormuştu. Revival'i vardı onda, sattı tabi. Ya ama önemli bir şey bence. Yani bilmiyorum aslında ne kadar önemli bilmez, tartışılır da.
Yani motorumun hani dışı kirli olabilir ama iç içi olarak yani gayet iyi kullandım.
Evet. Ciğerli.
Motoru gerçekten çok iyi kullandım. Ben kendimden motor alırdım. Ya çünkü şöyle, ben yarım depo olunca tekrar benzin alıyorum. Hiç böyle <laughs> hiç böyle sıfır depoya indirmeden her zaman yarım depoya indiğimde tekrar motor alıyorum.
Motoru satacak herhalde. <laughs> Oyuyor şu an.
Onun haricinde bando kayış ilave taktırdım. İşte dış aksesuarlar taktırdım.
Oğlum motoru sahibinden ilanla yazacaklarını söyleme.
<laughs> Temiz sahibinden.
<laughs> Yok eki şunu. <laughs> Aynen.
<clears throat> Yani temiz baktığınız sürece hani her motor için geçerli bu tabii.
Yani heh.
Motora motora temiz baktığınız sürece o da size bakıyor.
Biraz açı değiştirelim. Evet.
Hani bir kere plakam düştü benim. O da aldığım yerden kaynaklı.
Evet, o konuya da değinelim.
Şey, plakalık çok.
Ne oldu? Nasıl, ne yaşadın? Eğer yarın bir gün aran arkadaşların başına gelirse.
Evet, bunu da anlatalım. Bu önemli çünkü.
Hı hı.
Ya benim aldığım plakalık çok dandikmiş.
Kaç dakika oldu?
Plakalık çok dandikmiş. On, o yüzden bir çukura girdiğimde plaka düştü. Sonra dediler ki yeni plaka çıkartman lazım. Yeni plaka için, bu benim yeni plakam bu arada. Eski plakam böyle değildi. Komple değişti. Onun için önce emniyete gittim. Plakayı kaybettiğime dair bir beyanda bulundum. Sonra bana bir kağıt verdiler. Notere gittim. Noterden yeni ruhsat çıkarttım. Yani iki yüz altmış lira civarında bir para tutuyor bu olayların hepsi.
Sadece ruhsat için mi? Toplam mı?
Toplam ya şey, e, plaka ücreti de ödüyorsunuz.
Hı hı.
iki yüz yetmiş lira olabilir. Tam hatırlamıyorum.
Plaka ücreti, ruhsat ücreti bu kadar.
Bu kadar. Emniyete para ödemiyorsunuz.
Tamam, iki yüz altmış lira ödüyorsun toplam.
Ondan sonra noterden ruhsatınızı aldıktan sonra plaka basım yerine gidiyorsunuz. Oradan kağıdınızı veriyorsunuz. Yeni plakanızı sıfır motor almış gibi düşünün. Hiçbir fark yok. Sadece tek fark, başta emniyete gidiyorsunuz. Ben diyorsunuz plakamı düşürdüm. Böyle böyle oldu. İyi tamam diyorlar. Sizin plakanızı sistemden düşüyorlar. Onun dışında bir herhangi bir şey gelirse eski plakanıza yaptırmazsanız bu işlemleri eğer, suçlusu sizsiniz. Yani pla- eski plakanız, affedersin, bir terör eylemine karışsa ya, ya da bir ceza yese, park cezası olur bilmem işte, motorlar pek yemez onu ama hız cezası olur falan.
Aynen. Şöyle. Hı. Hı hı.
O tamamen size sorumluluğunuzda. Onun için eski plakanızı önce deaktif etmeniz lazım.
Evet. Yani bizim bir ikinci seçeneğimiz vardı. A P P plaka denilen şey. Gidip bastırıyorsun internetten ama e, eğer diğer plakana bir şey yapılırsa, ki kaldı ki bana saçma gelen kısım, yani bu plakanın da A P P'sini bastırıp senin adına bir sürü şey yapabilirler açıkçası. Benim kafam basmıyor buna, o yüzden.
Ben de öyle düşünüyordum ama onu araştırdım. O kriminolojiye gidiyormuş. Ceza yediğinde Plaka gidiyor kriminolojiye. O A P P ile arasında bunların fark var. Yani o ufak bir fark da olsa bizim görmediğimiz farklar o anlaşılıyor.
Ha, anlıyorlar yani. Hmm.
Yine her şekilde hak iddia edemiyorsun. Belli oluyor yani A P P bastırdığın zaman. Ona da zaten yetmiş seksen lira para veriyorsun.
Anladım.
Kargosu şusu busu yüz liraya tutuyor. E bir yüz lira yüz elli lira daha ver. Yeni plaka çıkart. Ben onu bir gittim geldim bayağı düşündüm. En son dedim sağlıklı olsun, yeni plakayı çıkartayım.
Hı hı. İyi yapmışsın, güzel. Başka, evet Özcan, senin eklemek istediğin bir şeyler var mı? Aklına gelen.
Demek istediğim yok yani.
Yani şöyle, bunu kim kullanmalı dersek sen ne dersin?
Bunu yani kısa mesafeli motoru bir taşıt olarak A noktasından B noktasına gitmek için yakıt uygun olsun, sigortası olmasın, vergisi olmasın diyen insanlar.
Evet, bir de öyle bir avantajı varmış bunun.
Şehir içi mi yani?
Aynen, şehir içi kullanımda yüzde yüz, gerçi çoğu motor zaten şehir içi kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, haricinde B ehliyet, ben ehliyete para vermek istemiyorum. Ne bileyim. Yani işimi görsün. Küçük çaplı. Bana yeter.
Yani genelde hı hı, tatil yerlerinde falan böyle çok ideal olur.
Hız yapma. Ben hız yapmam diyenler. Aynen. Tatil bölgelerinde
Kışın kullandın mı? Kışın sence kullanılır mı motosiklet?
kullandım. Kışın sıkı giyinirseniz kullanılır. Hiçbir sıkıntısı yok.
Üşütüyor ama değil mi her türlü? Her motorda olduğu gibi tabii bu da üşütüyor ama ya mesela ben de kışın üşüyorum ama şununla beş dakikada gideceğim yere bununla belki yirmi beş dakikada gidiyorsun.
Ee, evet.
O sırada daha çok üşüyorsun tabii.
Aynen.
Evet.
Biraz acı çekiyorsunuz soğukta. Evet.
Aynen.
Her hangi motorunuz olursa olsun.
Hı hı.
Tek bunun için değil yani.
Evet.
Harici rengi neden kırmızı oldu derseniz en çok ilgi çeken renk.
Hı.
Şimdi bir maviye bakarsanız
Eşcinsel olduğu için arkadaş.
Karboncuma laf mı atıyorsun abi?
alakası yok. <laughs> Şimdi kapışalım.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazalım. Kırmızı mı daha güzel, mavi mi?
Şimdi yoldan geç- geçen bir vatandaşa sorsanız kırmızı daha çekici gelir.
Hı hı.
Özellikle yani <laughs> Mondial'den beklenmeyen bir e, boya kalitesi.
Tasarım diyorsun.
Yani aynen.
Yakın çekim alalım boyamızı. Bir de bu arkadaş tabii parlatıyor, cilalıyor falan.
Özellikle de ben motoru temiz kullanırım.
Bu arkadaş gibi e, bakımsızlık yapmıyor.
Motoru almadan önce bayağı bir araştırdım. Yani hemen hemen elli C C sınıfında Türkiye'de satılan tüm motorları araştırdım. üç aylık bir süreçte, geçen kıştan yaza kadar. En son bunda karar kıldım. Çünkü şöyle, bu diğer elli C C motorlar arasında en sağlam makineye sahip motor. Motorun dışında içer-, içerideki makinelerde var ya, mekanikler.
Motosiklet. Ha, mekanik anlamazsın.
En sağlam mekaniği olan elli C C bu.
Ha. Evet.
Yani diğerlerine de bakabilirsiniz ama her anlamda ben Mondial'i tavsiye ederim elli C C alacaklara.
Bence de güzel seçim. Ellerim dondu. Uzun video, uzun video diye ağlıyordunuz. Al uzun video.
Bana ne diyorsun?
Oğlum kameraya diyorum.
Ha, tamam.
Sen <laughs>
Dostum neden bu motor? <laughs> Neden R S iki yüz?
yani bence yakışıklı motosiklet.
Kameraman.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İlk gördüğümde bundan kaç yıl önceydi ya? üç yıl önce falan bir seminer çıkışında görmüştüm. Çok net hatırlıyorum. Dedim ne güzel motosikletmiş. O zaman tabii bana hayal gibi geliyordu ama sonra hiç beklenmedik bir şekilde işte YouTube'da videolarına baktım. Herkes bu motosikleti kötüler bir kere. Bu motosiklete binenler haricinde. Ya binenler de kötüler. Şöyle motosikleti sattıktan sonra kötülerler. Ben de kötülüyorum zaman zaman. Gerçekten kanser eden yönleri var. Ama bunu neden seçtin derseniz yakıtı güzel. Az yakıyor. Tabii bu benim için bir tercih etme sebebi değildi. Yalan söylemeyeyim. Yakışıklı dedik. Fiyatı uygun. Yani şu an bir Avrupa mallarına bakacak olursak işte Honda, Yamaha dersek bunun nereden baksanız iki katı. Yani abartmış olmamam. Yani bunun sıfırı şu an yirmi dokuz yirmi sekiz civarında. İşte C B R gelmiyor zaten. İşte R yirmi beş ile kıyaslayacak olursak kırk beş elli bin bandında hemen hemen iki katı diye, diyebiliriz. Fiyat olarak uygun.
Yakıt dedin, ne kadar yakıyor?
Bilmiyorum ki. Ben, ben hep yirmi liralık alıyorum gerçekten.
<laughs> Hiç hesaplamadın değil mi?
E, ama şey ortalama kilometre mi hesabı yapıyorlar yirmi kuruş dedikleri. He, öyle yirmi yirmi beş arasında yaktığı söyleniyor.
Kaç litre olarak?
Bence uygun yani. Ben hiç böyle aa cebimden çok para gitti, yakıta çok para gidiyor diye düşünmedim yani. Her zaman gittim aldım yirmi liralık. Beni bayağı götürdü yani. Hı?
Kötüleyecek nesi var? Onları biraz açmak ister misin?
Kötüleyecek. Ee, en başta zaten internette önünüze çıkan sorun titreşimdir. Bu makinelerden titreşim sesi geliyor ve eldivensiz, yani sağlam bir eldiven kullanmazsanız böyle motordan indiğinizde şöyle bir harbi elleriniz karıncalanıyor. Ondan sonra neyi var? Parçaları çok pahalı arkadaşlar. Yani gerçekten Yamaha'dan, Honda'dan pahalı parçaları. Bakabilirsiniz grenaj fiyatlarına falan. İnanılmaz pahalılar. Abinin eli yorulduysa abinin eli, sen tut biraz da.
Biraz aç istersen motoru.
Yo, iyiyim iyiyim, yorulma.
Biraz aç motoru da gör.
Ha, mesela ayaklık var arkadaşlar, gel böyle. Ben ayaklıksız geziyorum fakir bir insan olduğum için. Şurada bir küçük bir tel var. Buraya ayağımı koyuyorum sadece. Evet, şu yani gerçekten inanılmaz. Başkası kullanamıyor motosiklete bindiğinde. <clears throat> Tamam tamam yeter. <clears throat> Bunun orijinalini ortalama iki yüz elli üç yüz lira para istiyorlar. İnanılmaz gerçekten. Bakımında cart curt bu açıldıkça şu grenaj kısımları var. Onun gel gösterelim. Titreşim yapan yerlerini gösteriyorum. Şu kısım, iç kısımda grenajın olduğu birkaç yer var titreşim yapan. Ondan sonra şu kısım. Buralardan titreşim sesleri geliyor. Ben buraya zaten çift taraflı bant yapmıştım. O bir nebze kesiyor. Gel göster. Aklınızda bulunsun. Şu dur. Heh, şurası. Uzak al birazcık. Şu paneli falan komple söktükten sonra şuralara çift taraflı bant yapıştırıp sesi bir nebze kesebiliyorsunuz. Ben yazın yapacağım tekrardan.
Neden tavsiye ederim? En büyük sebebi unuttuğum A B S'li olması. Yani bence kesinlikle başlangıç motosikletinde A B S olması lazım. Benim çok hayatımı kurtardı. Yani gerçekten ilk aldığınızda o amatörlük dönemlerinizde fren çok lazım oluyor. Karga bir sus ya. Var mı lan? A B S gerçekten çok hayatı kurtarıyor. Yani lütfen aldığınız motosiklette her şeyden önce A B S var mı yok mu diye bakın bir. Yani başlangıç motosikleti seçerken. O yüzden ilk sıraya yapıştırdım direkt ve bunu aldım. Bunun vida kalitesi çok kötü. Şimdi boy mevzusuna gelelim. Bunda arkadaşlar ben bineyim bir görsün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yaklaşık bir yetmişim. Yani ayağım tam değmiyor. O yüzden bir altmış beşler falan yani şöyle kalabilirler. Yani şöyle kalabilirler. Selesi normal C B R'a, Yamaha'ya göre uzun bir tık. O yüzden alacak adam bir buna bir baksın önce. Yani ben mesela geri geri giderken zorlanıyorum. Bu yani. Gerçekten bir yokuşta falan geri geri gitmek zorunda kalırsan Allah korusun şu zamana <laughs> kadar başıma gelmedi. Sıkıntı. Aynaları bence hiçbir şey göstermiyor. Güzel değil. <clears throat> Lastikleri çok kötü. Lastikler stok M R F sanırsam markası. Yani su görür görmez salıyor kendini.
yirmi beş dakika oldu.
Top speed'i kaç? <laughs> Evet.
Top speed. Bilmiyorum.
Yokuş aşağı mı yokuş
Hiç denemedin mi?
Vallahi bilmiyorum.
göstergem bu.
Benim göstergem bozuk arkadaşlar. Tabii o da bir kronik sıkıntı sanırsam. Yani gösterge böyle dalgalanıp duruyor. Kesin olarak hızın kaç olduğunu tespit edemiyoruz o yüzden. Ama ortalama yüz elli beş falan. yüz elli beş civarını görüyor. Tabii bunun dişlisiyle oynayıp yüz yetmişleri falan görenler var. Hatta yüz yetmiş sekiz var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Motor arızası olarak benim yaşadığım spesifik bir konu vardı zaten. Şuradan linki koymam, merak etmeyin. Profilimde var zaten, az video var. Ben bir sıkıntı yaşadım. Yaklaşık bana iki bin liralık masraf açtı. E, siz de açılmamasını istiyorsanız bir videoya göz atın bence. İşte A B S'si çalışmıyor diyorlar mesela. Arkadaşlar çalışıyor çalışmıyor ben bilmem. Ama ön frene koyduğumu löp diye duruyorsun. Göstergeyi böyle işte soğuk havalarda falan motosikleti ilk çalıştırdığında böyle kafayı yiyor. Abi. Gel buraya biraz yaklaş da sesi duysunlar. Benim motosikletim bu kadardır. Ben size tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Başlangıç motosikleti bu mu olsun, C B R mı olsun dersen bence bu olsun. Yani C B R yüz yirmi beşi zaten kesinlikle önermiyorum. Ama iki yüz elli ile bunun arasında kaldıysan, yani şöyle soru çok geliyor bana. Ee, C B R iki yüz ellinin yüksek, e, kilometrelisi mi yoksa düşük kilometreli bundan mı alayım diye. Bana kalırsa düşük kilometreli bundan al. Başlangıç motosikleti alacaksan sıfır alma bence.
O kadar benim diyeceklerim. Sizin eklemek istedikleriniz var mı arkadaşlar?
otuz dakika.
Hayır yok. Her şeyi konuştuk.
Yok.
Zor. Şimdi her insan bunu parası olmadığı için mi alıyor?
Her insan bunu parası olmadığı için mi alıyor?
Almıyor. <laughs> Evet, almıyor.
Bu muydu yani? Niye alıyor mesela?
Yani
Niye alıyor?
Parası olsa P C X alır.
aynen.
Niye alıyor?
<laughs> Yani yok abi.
Hak verdi şu an. Hak verdi şu an. <laughs> Tamam.
Neden?
Boş yaptı değil mi?
<laughs>
Bana
<laughs> Ee, Özkan Yalçın kardeşime bu kameramanlık ve dış seslik.
Tamam tamam, çok şey.
Tamam. Fazla götün kalkmasın.
Bize teşekkür. Bizim de ismimiz geçmeyecek mi?
Ee, Melikşah Müezzinoğlu Instagram adresi.
Instagram'a gerek yok.
M M M Z Z Z.
<laughs> O değişti ya.
Instagram'a gerek yok.
Yenisini bilmiyorum. Ee, Instagram'ını arkadaşın aşağı bırakırım üşenmezsem.
Alkışlar.
Melikşah Müezzinoğlu, Turkuaz. Bunun adı ne? Maviş mi?
Gök mavisi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Gök mavisiyle
Gök mavisi.
O rengi olabilir belki.
<laughs> konuğumuzdu.
Konu <laughs>
<laughs> Ee, fikirlerini beyan ettiği için teşekkür ederim. Burada e, kırmızı çileğiyle bize konuk olduğu için Özcan Yasçın kardeşimize teşekkür ederim.
Çilek. Aynen.
Siyah gri R S iki yüz ile buna bir isim vermedim henüz. Aramızda bulunan Metterfly'a
Kara kızar.
Kara Şövalye. Kara Panter.
fikirlerini beyan ettiği için teşekkür ederiz. Önemli değil, rica ederim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Hava soğudu. Uzun video uzun video dediniz. Bunu izlemezseniz size küserim. İzlediyseniz de beğeni, yorum atmayı, yani beğendiysen beğen, beğenmediysen beğenmeyebilirsin. Ondan sonra arkadaşlarına yollamayı unutma lütfen. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.